Yerin, göğün ve arşın sahibi Yüce Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Ben Osman Hatipoğlu. Bugün sizlere iki tane insandan bahsedeceğim. İkisi de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zamanında yaşamış. Birisi imtihanları en güzel şekilde kazanmış. Birisi de imtihanı çok kötü bir şekilde kaybetmiş olan iki insandan bahsedeceğim. Birisinin adı Salebe. Hadislerde geçen ve Kur'an'da Tevbe suresi onun hakkında ayet indirdiği tefsir kaynaklarında böyle geçen bir sahabi. Peki kimdi Salebe? Salebe, Hazreti Peygamber zamanında, Hazreti Peygamber'den sonra, yatsı namazından sonra yani, Hazreti Peygamber'den sonra mescitten çıkan, sabah namazında da herkesten önce mescide giren bir insan. Lakabı mescidin kuşu. Böyle bir insan yani. Şimdi diyeceksiniz ki bu imtihanı kazanan mı, kaybeden mi? Bu imtihanı kaybeden. Peki diyeceksiniz ki ya Osman, mescidin kuşu olarak anılan bir adam nasıl imtihanı kaybeder? Tam anlatacağım şekilde kaybeder. Ne oldu peki Salebe'ye? Salebe nasıl imtihanı kaybetti? Mescidin kuşu olarak anılan bir insan nasıl bir imtihan kaybedebilir ki? Salebe Hazreti Peygamber'e gelir. <clears throat> Kainatın sultanı Hazreti Peygamber'e gelir Salebe. Der ki ya Resulallah, ben fakir bir insanım. Bana dua et. Allah bana çok mal versin. Allah bana versin. Ben de fakirlere harcayacağım. Ben de İslam yolunda harcayacağım. Böyle der Salebe. Hazreti Peygamber bakar der ki Salebe, hakkını verebildiğin az mal, hakkını veremediğin çok maldan daha iyidir. Ama Salebe'nin gönlü bu söze yatışmaz. Bir gün geçer bu şekilde. Ertesi gün yine Salebe Resulullah'ın kapısında. Der ki ey Allah'ın Resulü, bana dua et, ben çok zengin olayım. Vallahi bütün malımı fakirler için harcayacağım. Vallahi ben İslam için bütün malımı harcayacağım. Ya Resulallah dua et, ben zengin olayım. Ben fakir bir adamım.
Hazreti Peygamber bu yersiz ısrara bakar. Der ki Salebe, az mal iyidir ya. Az mal iyidir. Az malın hakkını da verebilirsin. Çok maldan daha iyidir. Ya Allah sana çok mal verir de hakkını veremezsen ne olacak? Ben veririm ya Resulallah dedi. Hazreti Peygamber hoşuna gitmedi bu teklif. Yine sessiz kaldı Allah'ın Resulü. Üçüncü gün oldu. Hazreti Peygamber'e geldi yine Salebe. Dedi ki ya Resulallah dua et Allah'a ben zengin olayım. Hazreti Peygamber döndü Salebe'ye. Dedi ki Salebe, ben senin için iyi örnek değil miyim? İyi örneksin ya Resulallah. Bak diyor Salebe, yeri geliyor benim evimde yemek pişmiyor. Salebe, yeri geliyor ben başımı yastığa koymadan yatıyorum. Ben karnıma açlıktan taş bağlıyorum. Ben iyi örnek değil miyim Salebe? Bak ben malım yok benim. Benim malım yok. Ben hiç Allah'a isyan ediyor muyum? Hiç Allah'tan mal istiyor muyum Salebe? İstemiyorum. Benim ashabım benim gibi olmalı. Ben sizin için iyi örnek değil miyim Salebe? Sen hem bizim için hem ashab için en iyi örneksin ey Allah'ın Resulü. Bunu herkes biliyor zaten. Ama Allah'ın Resulü üzülüyor bu yersiz ısrara. En son mecbur ellerini açıyor Allah'ın Resulü. Ver ya Rabbi, Salebe'ye ver ya Rabbi, ver ya Rabbi diyor. Peki ne oldu? Allah'ın Resulü'nün bu duası yersiz miydi? Yersiz mi kaldı? Allah bunun cevabını vermedi mi? Allah bunun cevabını mislisiyle verdi Salebe'ye. Salebe'nin önce bir küçük koyunları oldu. Böyle küçük sürüsü oldu yani. 5 tane diyelim. Sonra arttı bu. 10 oldu, 15 oldu, 20 oldu, 50 oldu, 70 oldu, 100 oldu. Salebe'nin malı arttıkça artıyordu. Sonra Salebe'nin malı evinin bahçesine yetmez oldu. Sonra Salebe'nin malı Medine sokaklarına yetmez oldu. Sonra Salebe'nin malı Medine'ye yetmez oldu. Ve Salebe uzak bir köşeye taşındı. Salebe Medine'nin biraz dışı olan bir noktaya taşındı.
Salebe akşamdan akşama namaza gelmeye başladı. Salebe 2-3 günde bir namaza gelmeye başladı. Salebe cumadan cumaya namaza gelmeye başladı. Salebe bayramdan bayrama namaza gelmeye başladı. Mal arttıkça Salebe'nin mescide gelmesi azalıyordu yani. Sonra bir gün oldu, Salebe artık mescide gelmez oldu. Bir gün Yüce Allah ayeti kerimelerini Hazreti Peygamber'in kalbine noksan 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 indiriyordu. Zekat diyordu, zekat. Zenginde fakirin malı var diyordu Yüce Allah. Dörtte birini verecekler. Allah zekat istiyor ki malını seni temize çıkarsın. Yüce Allah elçilerini çağırıyordu mescide. Gidin zenginlerden zekat isteyin. Salebe'ye de bir sahabeyi gönderdi. Salebe'ye geldi sahabi. Salebe görünce çok sevindi. Dedi Allah'ın Resulü nasıl, sahabe nasıl? Uzun zamandır görmemiş Salebe. İyiler Salebe dedi. Salebe dedi beni Allah'ın Resulü gönderdi aleyhissalatü vesselam. Buyur dedi. Ne buyurdu Allah'ın peygamberi diyordu. Diyor ki Salebe, Yüce Allah ayet indirdi. Dedi ki zekat vereceksiniz. Yani Yüce Allah senden biraz istiyor ki fakirlere ver. Senin malında çünkü fakirin hakkı var Salebe. Biraz ver, Allah seni ve malını temizleyecek. Salebe bir an durdu. Böyle bir şey beklemiyordu Salebe. Salebe zannediyordu ki Allah verecek, kıyamete kadar o onda kalacak. Öyle bir şey yok. Allah veriyorsa senden karşılığını ister. Allah zengine verir. Ama bu bir imtihandır. Zengine verdiği kadar sen fakire yardım ediyor musun? Allah bunu merak ediyor. Onun için zekat indiriyor. Salebe dedi ki, ya dedi, iyi hoş, zekat isteniyor benden ama bu diyor benim kendi alın terim diyor ya. Ben bunu alın terimle kazandım. Bunda fakirin ne hakkı olabilir ki? Yazık, duayı unuttu. Allah Resulü'nün ona ettiği duayı unuttu. Salebe Resulullah'ın kapısına gelip de yalvararak ya Resulallah dua et ben zengin olayım dediği zamanı unuttu Salebe. Salebe Allah'ı unuttu. Salebe Resulullah'ı unuttu. Salebe fakiri unuttu. Fakiri unutanı Allah da unutur.
Salebe dedi ki yok dedi, bu benim hoşuma gitmedi dedi. Ben bunu kendi malımla kazandım ya diyor. Ben bunu alın terimle kazandım diyor Salebe. Yazık. Kendi alın teriyle kazandığını zannediyor. Sonra Salebe öyle bir cümle söyledi ki Salebe yaktı yıktı her yeri. Bütün kazandıklarını perişan etti. Mizanı yıktı, mihrabını yıktı, kendi mihrabını yıktı Salebe. Yeryüzünü sallandırdı Salebe. Salebe bir nevi kendi başına yıktı her şeyi. Evini, malını, mülkünü, yurdunu, evlatlarını, her şeyi başına yıktı Salebe. Döndü sahabeye dedi ki Allah'ın Resulü benden haraç istiyor dedi. Yazık. Yazık Salebe'ye. Allah'ın Resulü bizden haraç istiyor dedi. Sahabe tabiri caizse mosmor oldu. Diyecek bir kelime yok ki buna. Salebe sen mescidin kuşuydun. Salebe sen Allah Resulü'nün ocağında yetiştin. Nasıl dersin ki Resulullah bizden haraç istiyor? Allah'ın Resulü ne zaman kendi nefsine bir şey istedi ki Salebe? O hep fakirler için istedi. İsteseydi malı mülkü en yüce peygamber o olurdu. Hazreti Süleyman'ın krallığının yanında. Ki Hazreti Peygamber isteseydi Hazreti Süleyman'dan daha büyük bir mülk, mal mülk sahibi, saltanat sahibi olurdu. O kul peygamber olmayı seçti. Salebe, nasıl dersin ki Resulullah bizden haraç istiyor? Sahabi döndü dedi ki Salebe, Resulullah ne zaman kendi nefsine bir şey istedi? Yok yok dedi, bu dedi, bu haraç dedi. Resulullah bizden haraç istiyor dedi. Sen hele bir git dedi. Başkalarını topla dedi. Bana gel, belki ben fikir değiştiririm, bir düşüneyim bunu dedi. Sahabe gitti, başkalarından topladı. Salebe'ye giderken dedi ki Salebe bak gidiyorum. Verecek misin malını? Salebe kendisini yakıp yıkacak, perişan edecek, kendisini alt üst edecek o cümleyi tekrar etti. Yok yok dedi. Allah'ın Resulü bizden haraç istiyor dedi. Sen git dedi. Vermeyeceğim dedi. Ya bir söz, bir söz insanı rezil de eder, vezir de eder. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bir söz insanı rezil de eder, vezir de eder. Salebe rezil olanlardandı. Sahabi mescide geldi.
Mescitte sahabilerle beraber Resulullah oturmuş. Sahabi daha hiçbir şey söylemeden Allah'ın Resulü o her şeyi bitiren cümleyi söyledi. Yazık oldu Salebe'ye. Yazık oldu Salebe'ye. Nasıl yazık olmaz ki Salebe'ye? Sen mescidin kuşuyum diye anılırsın. Sen Resulullah'tan sonra mescitten çıkıp Resulullah'tan önce mescide girersin. Sen Allah'tan mal istersin, ben fakire vereceğim diye, sonra bir söz seni böyle yerle yeksan eder. Yazık oldu Salebe'ye. Sonra Yüce Allah ayetleri indiriyordu yeryüzüne nokta nokta. Sanki Salebe'nin yüzüne vurarcasına ayetleri. Diyordu ki Muhammed aleyhissalatu vesselam, münafıkların malı haram kılınmıştır. Münafık oldu Salebe. Tevbe suresi bunu anlatır. Münafıklardan mal almayacaksın. Ayetin devamında şöyle diyor Yüce Allah Azze ve Celle, diyor ki onlar derler ki Allah bize hele bir versin, biz çok yardımcı olacağız. Ama onlar yalancıdırlar. Onlar yalancıdırlar. Onların kalplerindeki nifak kıyamete kadar devam edecektir. Yüce Allah bu ayetleri indiriyor. Salebe bu ayetleri duyar duymaz önüne sürüsünü katıp Medine-i Münevvere'ye geliyor. Medine'ye geldiği an Hazreti Peygamber'in önüne getiriyor, diyor ki ya Resulallah al bütün malımı al. Hazreti Peygamber diyor ki Salebe, ben senin malını alamam. Niye ya Resulallah dediğinde Salebe diyor, Allah bana münafıklardan zekat almayı haram kıldı. Ya mescidin kuşuyken münafık olmak. Ve şimdi bir devamında Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam vefat ettiğinde Hazreti Ebubekir'e geliyor Salebe. Yine zekat için. Hazreti Ebubekir diyor ki ben Resulullah'ın almaya cesaret edemediğini alamam Salebe. Gidiyor Hazreti Ömer zamanında geliyor. Hazreti Ömer diyor ki ben Resulullah ve Ebubekir'in almaya cesaret edemediğini alamam Salebe. Hazreti Osman zamanında helak olup gitti Salebe. Şimdi bana söyler misiniz? Ne mal kaldı, ne mülk kaldı. Salebe malını mezara götürebildi mi? Salebe mülkünü mezara götürebildi mi? Salebe tek başına helak olup gitti.
İşte zamanındaki firavunların, Nemrutların büyüklenmesinin en büyük sebebi bu değil miydi zaten? Mallarıyla, mülkleriyle kendilerini haşa Allah yerine koymuşlardı. Öyle değiller miydi? Allah'lık iddiasında bulunuyorlardı. Allah çok büyük. Böyle insanı yerle yeksan eder. Allah malı verir ama verdiği gibi almasını da bilir. Şimdi bir sahabeden daha örnek vereceğim size. Siz onu çok iyi tanıyorsunuz. Onu kim tanımaz ki? Onu yer, gök, sema tanıyor. Onu melekler tanıyor. O Resulullah'ın en sadık dostu Ebu Bekir. Hazreti Ömer anlatıyor. Radıyallahu Teala an. Diyor ki, benle Ebu Bekir hayırda yarışmayı severdik. Kıskançlık değil ha, yanlış anlamayın sakın. Hayırda yarış. Biz yarışmayı çok severdik diyor Ebu Bekir'le. Bir gün Allah'ın Resulü dedi ki fakirler için bir şeyler getirin. Ben hemen eve gittim diyor Hazreti Ömer. Ne varsa evimde yarısını getirdim. Atıyorum ki 2 tane tabak var. Bir tanesini eve bıraktım, bir tanesini fakirlere götürmek için bıraktım. Her şeyin yarısı. Her şeyin yarısı. Resulullah'ın yanına getirdim. İçimden dedim ki ah, bu sefer Ebu Bekir'i geçtim. Öyle düşünüyor Hazreti Ömer. Bu sefer diye Ebu Bekir'i geçtim ben. Tamam diyor. Baktım ki diyor Hazreti Ömer, biraz sonra Ebu Bekir geldi. Önüne develeri katmış da geliyor Ebu Bekir. Hazreti Peygamber'in yanına geldi. Başının önüneydi. Bizim tabirimizde evindeki kürdanına kadar getirmişti Ebu Bekir radıyallahu anh. Evinde hiçbir şey bırakmamış ki. Her şeyi alıp getirmiş. Evinde bir kapısı kalmıştır belki getirmediği Ebu Bekir'in. Hazreti Peygamber döndü dedi ki, Ma ebkayte leke ve evladeke ya Ebu Bekir. Evindeki çoluk çocuğuna ne bıraktın Ebu Bekir? Dönüyordu o muhteşem teslimiyetle. Ebkayte lehumullah ve Resul. Ben onlara Allah ve Resulünü bıraktım. Allah ve Resulü onlara yeter diyordu. Biraz sonra Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam yüzünde muhteşem bir gülümseme. Şunu biliyor musunuz arkadaşlar? Hazreti Peygamber'in çok hoşuna giden bir şey olduğu zaman 32 dişi görünürcesine gülümsermiş. O şekilde gülümsüyordu. Salat selam ona olsun.
Döndü dedi ki Ebu Bekir, Ebu Bekir. Döndü Hazreti Ebu Bekir, buyur ey Allah'ın Resulü dedi. Ebu Bekir dedi, Cebrail geldi dedi. Allah Cebrail'i sana özel gönderdi dedi. Allah sana selam gönderdi Ebu Bekir. Ve Allah soruyor, ben Ebu Bekir'den razıyım, Ebu Bekir benden razı mıdır? Salebe olmak, Ebu Bekir olmak. Birisinin hakkında Allah o münafıktır, onun malı haramdır diye ayetler indiriyor. Birisine Allah selam gönderiyor. Sahabe olmak, sahabe olmak. Vezir olmak, rezil olmak. İşte ince nokta bu. Kalkıyor Hazreti Ebu Bekir ayağa. Ebu Bekir kim ki Allah'tan razı olmayacak ya Resulallah deyip kendi ekseni etrafında dönmeye başlıyor. Suyut'un ifadesiyle cezbe haliyle kendi ekseni etrafında dönmeye başlıyor Ebu Bekir. İşte arkadaşlar, bir Ebu Bekir olmak var. Bir de Salebe olmak var. Bir Ebu Bekir olup imtihanı en güzel şekilde kazanabilmek var. Bir de Salebe olup imtihanı en acı şekilde kaybetmek var. Allah hepimizi Hazreti Ebu Bekir gibi imtihanı kazananlardan eylesin. Çünkü zordur Salebe gibi olmak. Öbür dünyada seni muhteşem bir azap bekliyor. Hazır mısın ki ona Salebe gibi olacaksın? Ama bak Allah ne diyor? Cennette size ne ırmaklar verdim diyor. Ebu Bekir gibi olabilmek. Kolay mı Ebu Bekir gibi olabilmek? Allah hepimizi Ebu Bekir gibi olabilenlerden nasip eylesin. Allah hepimizi Ebu Bekir gibi olanlardan eylesin yani en kısa şekilde. Allah yar ve yardımcınız olsun.